Herkese merhaba. Dizi T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen'in yeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti çok güzel bir çift arkadaşlar. Ve gerçekten de, e, muhteşem uyumlarıyla herkes tarafından çok beğeniliyor. Fahriye ve Burak çiftini biliyorum çok beğeniyorsunuz. Kanalımda da çok iyi izleniyor. Bu yüzden de onların çok güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.